Van önemli bir şampiyonaya da ev sahipliği yapıyor. Değerli izleyenler, Türkiye Gençler ve yirmi üç Yaş Altı Halter Şampiyonası Van'da devam ediyor.
Bugün Van'ımıza, Edremit'imize gelen milli sporcularımız, çocuklarımız, gençlerimiz, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Van Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün ev sahipliğini yaptığı Türkiye Gençler ve yirmi üç Yaş Altı Halter Şampiyonası devam ediyor. Nur Tatar Spor Salonu'nda saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından açılış seremonisi yapıldı. Burada konuşan Türkiye Halter Federasyonu Başkanı Talat Ünlü, Van'da böyle bir faaliyet yapmanın gururunu yaşadıklarını belirtti.
Van ilimizde federasyon başkanı olarak yeni yönetimimizle böyle bir faaliyeti yapmanın büyük bir gururunu yaşıyoruz. Şurası iyi bilinmeli ki Güneydoğu illerimizde her faaliyetimizi yaptığımızda her geçen gün çok daha yoğun bir ilgiyle karşılaştığımız ve bize gösterilen ilgi ve alakanın her gün geçer, her, gün, her geçen gün artarak e, çoğaldığı, güzel günlerin geldiği, işte bu organizasyonda da burada kendini çok net bir şekilde göstermiştir.
Edremit Belediye Başkanı İsmail Say ise Van'ı tanıtma fırsatı bulduklarını ifade etti.
Edremit'imizi, tarihimizi, Van'ımızı tanıtma fırsatı bulduk ve yine inşallah ülkemizin dört bir köşesinden gelen gençlerimiz var. Ee, olimpiyatlar, müsabakalar, bu tür çalışmalar barışın, kültür değişiminin, kültürel e, çalışmaların en güzel altyapı hazırlık çalışmalarıdır. Bizler de buna ev sahipliği yaptığımız için mutlu olduk.
Yapılan konuşmaların ardından dereceye giren sporculara ödülleri Türkiye Halter Federasyonu Başkanı Talat Ünlü, Edremit Belediye Başkanı İsmail Say ile Gençlik ve Spor İl Müdürü Arif Özsoy tarafından verildi.